Birtan Yavuz ilk dediğini çaldı ve maça Gebze Birlik başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kazanan dostluk olsun. Bakalım maçın sonunda buradan bir bal takımı çıkacak mı? Ceza sahası ön tarafında altı futbolcu hareketli. Oğuz Başaran tehlikeli noktaya doğru geldi. Aykut'tan sekti top, yükseldi. İki hamlede topun hakimi Kademin pası da isabetli. Gebzespor etkili gelebilir. Gebze Birlik. Oğuz Başaran. Oğuz vuruyor, yandan dışarıya çıktı. Oğuz'un vuruşu beşinci dakika. Hocam kıran kırana başladı.
Evet, iki takım da kazanmak istiyor.
Sahası önü çok hareketli. Oğuz yine tehlikeli noktaya doğru bir kafa. Çizgiden çıktı. İkinci hamle bakıyoruz ama orada kaleciye yapılan bir hareket var. Faulü tespit etti Birtan Yavuz. Faulü tespit etti ve yapılan orta ön direğe doğru. Kaan Bekçi vuruyor, üstten dışarıya çıktı. Kaan'ın vuruşu. Bir anda top yukarıdan aşağı doğru şöyle bir indi. Kalenin üstünden dışarıya çıktı.
Yardım Berkan'a, yardım Yiğit. Ya oğlum yardım hadi.
Orta geldi. Boş durumda. Gol! Cem Erdem! Cem Erdem! Cem Erdem! Cem Erdem! Kafayla topu filelere gönderdi. Kullar Spor maçta öne geçti. Kullar Spor on dördüncü dakikada maçta öne geçti. Gol Cem Erdem.
Her iki takımın da gol atacağı e, bir oyun sergileniyordu. Kullar Spor takımı ligde oynadığımız zaman, seyrettiğimiz zaman hücumda çok çoğalan bir yapısı olmayan ama kenar ortalarına orta sahada oynadığı zaman veya üçüncü alanda oynayan oyuncusu Kubat'la daha çok golleri bulurdu. Fazla kalabalık, kalabalıklaşmadan düzgün ortayla golcüsü Cem Erdem'le Kullar bir sıfır öne geçti. Ama bu maçta daha çok şeyler olabilir.
Oğuz, Oğuz sıyrıldı. Oğuz, Oğuz vücudunu da koydu. Sağda bir boşluk, oraya doğru gönderdi. İbrahim sol ayak. Kaleye doğru bir şut, yandan dışarıya. İbrahim Keleş. Hocam çok tatlı maç olmuyor mu?
Evet, çok güzel. Orta saha mücadeleleri
dört sıfır kazandı. Derince de kendi maçını farklı kazandı. İbrahim aldı şimdi. İbrahim sol ayağında. İbrahim çalım sağ ayak. İbrahim yaptı ortasını. Boşta kaldı. Bir vuruş top üstten dışarıya çıktı. Gole yaklaştı Gebze Birlik Spor. Mücadelede yirminci dakika on numaralı formasıyla Sol kanattan geliyor Gebze Birlik Spor. Yerden bir pas Emin. Emin döndü. Emin çerçeveyi görür mü? Oğuzhan. Oğuz Başaran son anda yattı sağına, topu kazandı. Yattı sağına, topu kazandı. Kaan. Oğuz gole yaklaştı. Takımın deneyimli ismi. Hocam. Oğuz iyi kesti yine penaltı noktasına doğru. Kafalardan sekti. Boşta kalır mı vuruş? Bakıyoruz karşılaşmanın hakemine. Yardımcısının da uyarısıyla oyunu devam ettirdi. Bir kez daha buradan izleyelim pozisyonu. Bir anda penaltı beklemişti aslında Gebzeli futbolcular. Gebze Birlik Spor. Görkem değil mi Arda, özellikle Görkem'le çok etkili olmaya çalışıyor Oğuz'un dışında da.
Yani iki tarafta da dediğim gibi çok önemli oyuncular var. Şu anda Kullar Spor'da ısınmaya giden oyuncular da var.
Görkem. Görkem. Görkem ortaladı. Köşe vuruşu kararı çıktı. Alperen orada kafayı soktu son anda. Bir kez daha seyredelim pozisyonu. Emin yine orada tehlikeli olmak istedi. Pozisyonu önleyen oyuncu. Bir anda Cem Erdem Ensar birebir yakalandı. Dörde bir gidiyor. Cem Erdem kurtardı. Cem Erdem son anda, son anda Ensar son anda. Çok kritik hayati bir müdahale Ensar Çetinkaya'dan. Berkan. Ceza sahasına doğru Emin gidiyor. Emin, Emin gole gidiyor. Emin sol ayağında. Emin sağına çekti. Bir türlü son vuruş yapamadı. Pozisyonu devam ettirdi. Oğuz Başaran. Emin'e doğru. Emin gol! Gol! bir bir oldu. Emin attı. Gebze Birlik beraberliği buldu. kırk ikinci dakika. Emin'in golü. Vallahi nefesim kesildi.
Hocam, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Orta sahada dönen topları Gebze, Gebze takımı al, kazandı. İkili mücadeleleri Gebze takımı kazandı. Son yirmi dakikadır sürekli isteyen, hücumda çoğalan ve Emin'in daha on beş saniye önce bir dakika olmadan kaçırdığı pozisyonun devamında müthiş bir pas. Kaliteli pasa örnek bir son dokunuş ve Gebze Birlik takımı beraberliği yakaladı. Şu
İbrahim Keleş gitmişti. Şimdi yanına çeyrek daireye Oğuz Başaran paslaşarak kullanıldı. İbrahim aldı. İbrahim çok iyi bir orta. Kafa yerden sekti. İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz. Aykut'la gole çok yaklaştı Gebze Birlik.
İlk yarıda yedi golden sonra değerli izleyenlerimiz çok kısa ilk yarı sona erdi. İlk yarıda Kullar Spor bir, Gebze Birlik bir. İkinci yarı başladı. İki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Oğuz ceza sahası. Oğuz yerden boşta kaldı ki Cem'le bakıyoruz. Karambol var, uzaklaştırdı Kullar savunması. Atak devam edecek Gebze Birlik adına.
Arkaya Emin.
Orta geldi kale ağzına doğru. Savunma karşıladı kafayla. Bir kez daha içeriye çevrilmek istendi top. Köşe vuruşu. Görkem'in gönderdiği yerde top dışarıya çıktı. Oğuzhan köşe vuruşunu kullanacak. Oğuz Başaran kaptan. İlk yarıda Emine mükemmel asisti yapan oyuncu. Orta geldi. İyi noktaya. Boşta kaldı üstten dışarıya Aykut. Aykut. Golle burun buruna geldi. Kullar burada bomboş Aykut. Ayağını biraz daha kapatabilseydi topu filelere gönderecekti. Pası İbrahim. Yapılan orta. Bir kafa gelir mi? Boşta kaldı ikinci hamle. Ceza sahasında karambol ver, uzaklaştıracak mı Kullar ekibi? Bir şut geldi yerden, ikinci vuruş. Bakıyoruz karşılaşmanın hakemine. Köşe vuruşu diyor. Karambol oldu bir anda. Gebze tehlikeli geldi.
Görkem.
Köşe vuruşunu kullanacak Oğuz'la Gebze Birlik Futbol Kulübü. Ceza sahası ön tarafında kafayla sağ çapraz Emin. Ayakta kalır mı? Emin! Emin vuracak, son anda savunma. Kapandı, bakıyoruz. Kale vuruşu diyor. Birtan Yavuz. Yine pozisyonlarla baş. Değerli izleyenler. Darıca Türkeli maçında bu arada yerden bir orta boşta kaldı. Vuruş! Gol! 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 Gebze Birlik iki bir öne geçti. Gebze Birlik iki bir öne geçti. İbrahim Keleş. İbrahim Keleş kale ağzında yakaladı topu. Sol ayağıyla kalenin ağzından topu ağlara gönderdi ve fileleri buldu. Gebze Birlik iki bir önde.
Hocam müthiş bir takım. Müthiş bir geri dönüş. Yani böyle maçları geriden gelip öne geçmek gerçekten çok zordur. Gebze takımı şu anda iki bir önde. Bir dakika önce Bağdat Spor Bal Ligi'ne doğru yürüyordu.
Sol kanada doğru İsmail İlvasa'ya. İsmail. İsmail yaptı ortasını. Cem vurdu. Açıldı top arkaya. Cihan Halil bir ortada ondan geldi. Uzak noktaya. Açtı arkaya. İsmail İlvasa vurdu. Kaleci ikinci hamle bakıyoruz. Kale ağzında. Kale ağzında topu kurtardı. Kadir Yaman. Kadir Yaman. Kullar gole çok yaklaştı. Önce burada Cem Erdem. Daha sonra oyuna giren Cihan Halil. Onun gönderdiği yerde bir şut geldi Kadir. Beraberliği izin. Mehmetcan Fazlıoğlu oyuna girdi ve topun hakimi oldu. Mehmetcan, Mehmetcan kurtardı. Mehmetcan yerden ortaladı ama oyun alanını sınırlayan çizgilerin içerisinde topu tutamadı son vuruş öncesinde. Harika kurtardı burada topu rakibinden. Uzak noktaya doğru Cem kafayla indirecek mi? Ceza sahası içi tehlike var. Bir şut üstten dışarıya. Üstten dışarıya inanılmaz bir gol kaçtı. Kullar'da. Serdar gole yaklaştı ve topu dışarıya gönderdi. İsmail İlvasa ondan önce Mehmetcan Fazlıoğlu girdi araya. Mehmetcan solda bir boşluk. Mehmetcan gidiyor. Mehmetcan ilerliyor. Mehmetcan ceza sahasında. Mehmetcan gole gidiyor son anda. Son andaki Cem'le ceza sahası. Son anda. Aman Allah'ım nasıl bir gol kaçtı. Nasıl bir gol kaçtı. Gebze Birlik inanılmaz bir gol kaçırdı kale ağzında. Orada Kullar Spor savunmasından ölümüne bir müdahale geldi. Akıl almaz bir gol kaçtı. Önce kalecinin müdahalesi. Boşta kalan top. Görkem bir kez daha son vuruş. Kapandı Kullar savunması. İnanılmaz. İnan bir anda kontratak şansı Mehmetcan gidiyor. Mehmetcan. Mehmetcan ceza sahasına girdi. Mehmet bitirebilir mi işi? Mehmet kurtaracak mı? Kurtaramadı. Aman Allah'ım yine inanılmaz bir gol kaçtı. Gebze Birlik yine elindeki avucundaki fırsatı harcadı. Mehmetcan son vuruşu yapmakta cömert kalınca bir gol daha kaçtı Gebze Birlik adına. Yine Mehmetcan gidiyor sağdan. Mehmetcan sol çizgiye inecek. Mehmetcan geldi. Mehmetcan gidiyor. Mehmetcan bastı topa. Mehmet top hala kendisinde. Mehmetcan, Mehmetcan, Mehmetcan.
Uzatmaların ikinci dakikasındayız. Bir kez daha gole gidiyor Gebze Birlik. Bu kez olacak mı? Gebze Birlik gol! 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 Gebze Birlik Spor. Gebze Birlik Spor mucize olmazsa bölgesel amatör ligde
Hocam bekledi bekledi, uzatmada üçüncü golü buldu. Yani Gebze Birlik Spor takımını tebrik etmek lazım. İstedi, istedi, istedi. Kullar Spor ne zaman geri düştü, o zaman maçı kazanmayı istedi. Yani her iki takımı da tebrik etmek lazım. dokuz ay, bir sene gibi bu süreçte mücadele ettiler. Karda, yağmurda ıslandılar. Ve neticede neticede iki takım çıkacaktı. Şu anda iki Gebze takımının Bal Ligi'nde diyebiliriz.
Abi Yiğit Sarıkaya gerçekten biraz önce de Fatih Oruç'un sarı kart gördüğü, durdurduğu pozisyonda harika bir çıkış yapmıştı. Topu kazanıp yine yani dakika doksan artı beş artık Yiğit Sarıkaya inanılmaz bir deparla muhteşem bir gol attı ve maçı bitiren gol oldu bu da.
anıldı. Melih Süleyman. Ceza sahası için bir tehlike olabilir. Vuruş çizgiden, çizgiden çıktı. Çizgiden çıktı. Gebze Birlik çizgiden topu çıkardı. Kullar farkı bir indirebilirdi. Bir orta daha geldi. Bir kafa gol! Fark bir indi. Fark bir indi. Cem Erdem attı. doksan artı beş. doksan artı beş fark bir indi. Müthiş bir maç oluyor. Müthiş. Ne ses kaldı ne derman kaldı. İki takım da harika işlere imza attı ve filelerle buluşturdu topu beş numaralı formasıyla. Az önce ve karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Birtan Yavuz, Gebze Birlik Spor iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda bölgesel amatör ligde mücadele edecek. İki takımı da yürekten kutluyoruz. Tebrik ediyoruz. Maçtan sonra ufak tefek sıkıntılar oldu futbolcular arasında. Tabii adrenalin yüksek. Tabii ki tansiyon yüksek. Ama hem Gebze Birlik Spor'u hem de Kullar Spor'u tebrik ediyoruz. Ve bu arada bayağı bir gerildi ortam. Kulüp personelleri arasında bir gerilim var. Maç sonunda Maç bitti. Futbolcular bayağı bir gerildi maçın hemen ardından değerli izleyenlerimiz. Bir kırmızı kart çıktı İsmail İrbasa'ya. Kırmızı kart çıktı. Maç sonunda gerilimli anlar yaşıyoruz değerli izleyenlerimiz. Evet hocam, çoksa maç sonu yorumu alalım.
Evet, her iki takımı da tebrik ediyoruz. Gebze Birlik Spor'u ayrıca tebrik ediyoruz. Bize çok güzel bir müsabaka izlettiler. Heyecan dolu anlar yaşattılar. Herkesi telefonlara kilitlediler, ekranlara kilitlediler. Biz Gebze Birlik takımını bir kez daha kutluyorum.